Arkadaşlar merhaba. Burada bir anne ve dört yavrusu var. Aşağıdalar. Gördüğünüz gibi. Aşağı bahçeye iple, bakın şöyle iple su sarkıtarak onlara su veriyoruz. Balkondan onlara mama atıyoruz. Onlar burada yaşamaya çalışıyor. Ağaçların arasında dinleniyorlar. Bakın dört yavru, sanki beş yavru var gibi. Evet, bu, bu yavru bakın su içiyor arkadaşlar. Bu da yeni gelmiş. Bu beşinci yavru. Bunu da yeni bırakmışlar buraya galiba. Bakın iple sarkıttığım suydan su içiyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Bakın ne kadar susamış ve hala su içiyor. Evet, şu an aşağıda tam beş tane yavru kedi var. Ve hepsi hayatından memnun arkadaşlar.